Gece çöktüğünde kasabanın unutulmuş köşesinde yıllardır kimsenin uğramadığı terk edilmiş bir dükkan karanlığa gömülürdü. Tozlu tabelası rüzgarda inler, kırık camlarından içeri ayaz vururdu. Burası bir zamanlar antikalarla dolu diye başlayan gizemli eşyaların satıldığı bir yerdi. Şimdi ise sadece sessizlik ve unutulmuş hikayelerin hayaletleri dolaşırdı. Bir gece Sarah adında genç bir araştırmacı bu karanlık mekana doğru çekildi. Kayıp bir aile yadigarının izini sürüyordu ve söylentilere göre bu dükkanda olabilirdi. Fenerin ışığı tozlu havayı yarıyor, her köşede unutulmuş zamanların izlerini ortaya çıkarıyordu. Raflarda sıralanmış kırık dökük eşyalar, geçmiş hayatların sessiz tanıkları gibiydi. Sarah yürürken ayaklarının altında cam kırıkları çıtırdadı. Ağır bir küf ve rutubet kokusu genzini yakıyordu. Bir köşede açık unutulmuş eski bir kitap buldu. Sayfaları sararmış, üzerindeki el yazısı silinmeye başlamıştı. Sanki bu dükkan kendi karanlık sırlarını fısıldıyordu. Dükkanın derinliklerine doğru ilerleyen Sarah, her adımda daha da tedirgin oluyordu. Tavandaki karanlık kirişler arasından gelen hafif çıtırtılar ürpertici bir sessizliği bozuyordu. Yerdeki kırık bir aynada kendi solgun yüzünü gördü. Tam o sırada rafların arkasından belirsiz bir gölge süzülerek geçti. Sarah'ın kalbi hızla çarpmaya başladı. Acaba yalnız mıydı? Titrek adımlarla ilerlerken köşede eski bir sandık fark etti. Sandığın üzerinde tozlu bir müzik kutusu duruyordu. Ahşabı solmuş, metal kısımları paslanmıştı ama yine de üzerinde zarif bir işçilik göze çarpıyordu. Sarah yavaşça kapağı kaldırdı. İçindeki karmaşık mekanizma ve paslı iğneler hüzünlü bir görüntü oluşturuyordu. Bir an tereddüt ettikten sonra eli yanındaki kurma koluna uzandı. Belki de bu kutu aradığı cevapların anahtarını saklıyordu. Hikaye burada sona eriyor. Sarah, müzik kutusunu kurduktan sonra neler olacağını hayal gücünüze bırakıyorum. Belki melodi dükkanın sırlarını açığa çıkaracak. Belki de Sarah'ı daha da karanlık bir gizemin içine sürükleyecekti. Umarım bu karanlık ve gizemli atmosferi zihninizde canlandırabilmişsinizdir.